Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir oyuncuya iyilik yapacağım ve ondan sonra birazcık birilerinden dileneceğim. Bakalım ne olacak. Hemen girelim çevrim içine. Ben oyuncuya iyilik yapacağım. Acaba onlar bana iyilik yapacak mı? Çok merak ediyorum. Yani insanlık halen daha var mı diye. Ya zaten paraya ihtiyacım var. Alamadığım çok 20'ye yakın arabalar var. O arabaları alacağım. Aa, çok şanslıyız. Ama bu pazarda benim çok kasıyor ya. Lan ne oldu? Arkadaşlar bir anda attı beni. Neyse arkadaşlar, ben bu pazara girmek istemiyorum. Kaç? 20 kişi de 20'si var. Buradan böyle kaydıracağım, kaydıracağım, kaydıracağım. Birinin üstüne tıklayacağım. Kaç TR'ye gelmişti. Aa bak, bunun da hazır arabası şeymiş. Dur hemen. Arabamı satıyorum arkadaşlar. Bir hemen satalım. Okey diyelim. Tamam arkadaşlar, satıldı. Bir oyuncuya iyiliğimizi yaptık. Bir de Rolls Royce sattık arkadaşlar. Az da değil yani. Şunu ya arabasını kilitlemiş. Neyse arkadaşlar, biz şimdi çıkalım buradan. En iyisi. Ondan sonra en kötü arabasıyla gireceğim oyunun ve dileneceğim. Bakın şu anda beni Tofaş'la başlattı. Arabamı sattığım için. Ama ben Tofaş'la değil, bu arabayla gireceğim. Hatta yok lan, bu arabada şey var. Şey var. Bu arabayla mı girsem? Hadi bu arabayla giriyorum arkadaşlar. Hemen çevrim içine girelim. Heh. Tamam.
Arkadaşlar bu arada böyle serilerin devamının gelmesi için tam tamına 500 like. 500 like da bu serinin devamı geliyor arkadaşlar. Hemen girelim. Yazalım buraya. Lütfen para atın yazalım. Ay lüks, lüks yazdık arkadaşlar. Lütfen para atın. Hı. Yazdık arkadaşlar. Acaba biri atacak mı bana para? Yani düşünün, Rolls Royce ne kadar çok pahalı. Biri atarsa bu arada çok sevinirim. Ya arkadaşlar kimse atmıyor. Bir daha yazacağım lütfen para atın param yok diye. Lütfen para atın. Param yok. Yazdım. Oğlum direkt yazdılar lan bunu. Arkadaşlar şu arabada kötülüğe bakar mısınız? Dönemiyorum neredeyse. En sonunda bu arabayı da gerçekten satarsam bu arada. Satacağım gibi duruyor biliyor musun? Çünkü vermiyorlar. Arkadaşlar ben daha dün bir tane oyuncu benden gitti, dedi ki abi param yok, senin bir sürü araban var, lütfen ver dedi bana azıcık para. Ben gittim 200K attım arkadaşlar. Burada biri bana yardım etmiyor be. Biri bana yardım etmiyor lan.
Arkadaşlar atmıyorlar. O zaman bu arabayı da satacağım arkadaşlar birine. Kime satsam? Kaça geldi? Ironman'a geldi. Arkadaşlar şimdi çok beklenmedik bir şey yapacağım. Arkadaşlar 100 liraya satacağım. Bakalım. Kabul edecek mi? Kabul ederse bu arada çok büyük bir şey olur biliyor musunuz? Hadi kabul et. Arkadaşlar kabul etmiyor galiba. Edeceksin mi lan? Oğlum ediyorsan et, etmiyorsan etme lan. Oğlum. Ya satılmadı. Bir kişiye daha deneyeceğim. Allah'ın dediği olur. Player 84. Göndereyim bakayım. Hadi be. Arkadaşlar yani param dün 500 liraydı. Bakın. Param şurada gözüküyor. Bakın şurada. Durun gösteremedim. Arkadaşlar ha. Bakın burada. Neden boyanmıyor? Arkadaşlar oyun kastı. Neyse işte orada arkadaşlar param. Bayağı bir param var. Normalde olmadı. Bir kişi daha deneyeceğim. Aga, aga bak bunlar hesap alıyor bu ranteyler. Allah'ın dediği olur, olmazsa kötü olur. Arabik abimize geldi.
Durun arkadaşlar, bir tane şeyle araba takas deneyeceğim. Bakın. Bu arabayı sattım arkadaşlar az önce. Peki araba takas desem ben kabul eder mi? İlk attığım şeye bir de kabul ediyormuş. Gerçi var ki oğlum aynı araba bende. Arkadaşlar var. Hadi ya. Neyse arkadaşlar, yok ben bu arabayı o zaman direkt satıyorum bir tane oyuncuya. Bunun kötü arabası vardı. Araba satmak değil. Ha, aktif bir teklifim varmış. Evet tamam. Gitti. Dur lan, kıza mı satsak harbiden lan? Yok lan, ben buna satmam. Allah Allah. Şu Aksaray'a bakalım. Aa bak bu da kızmış. Aga neden bu kızların hepsinde şey var lan? Vallahi şey yapacağım ha. Mabi Babi Piro yapmış. Neyse, ne yapsam lan? Kime satsam, Yıldız'a mı? Yok lan oğlum, burada da çok şey var. Aa dur arkadaşlar, Yıldız'a kazıklayabiliriz bu arabaya. Araba satmak diyelim. Yok arkadaşlar, bu çok fazla olur. Bir sıfır eksiltelim. 10 liraya deneyelim. Alırsa yani. Bak görüyor musunuz arkadaşlar? Bir kuruşa satacağım arkadaşlar. Arkadaşlar kabul edecek kesin bunu. Etmezse de zaten çıkacağım arkadaşlar. Yani etmiyor ama çıkacağım arkadaşlar. Şimdi çok büyük bir şey yapacağım. Gideceğim, en iyi arabamla geleceğim arkadaşlar. Çünkü siz yazışmalarda görmemişsinizdir. Yani çok ara bir yerde geçti ama biri bana ezik daha güzel arabası bile yok dedi. Şimdi aynı odaya katılacağım. Oğlum. Nerede lan? Neyle katılayım? Porsche'la katılacağım lan. Ya da neyle katılsam? Başka bir arabayla mı katılsam? BMW ya da Lamborghini. Yok lan oğlum. Canlarının çekecek bir arabayla katılacağım. Heh. Bu arabayla arkadaşlar katılacağım.
Bakalım. Bakın arkadaşlar, sadece 3 tane yarış kaybettim. 28'ini kazandım. Hemen aynı odaya girdik arkadaşlar. Şimdi görecekler. Ekranlarında katıldı yazacak. Kim diye bakacaklar kesin arkadaşlar. Uçacaklar, uçacaklar. Arkadaşlar aslında bu arabayı güzel bir maliyete satmayı da düşünüyorum. Bir 10 milyona bir deneyeceğim birine. Ama parası olan birine satmam gerekiyor yani. Arabası güzel olsun ki. Yok lan, çizimci. Ha, bak ne olabilir. Araba satmak diyelim, 10 milyona satalım şöyle bir. Evet arkadaşlar, 10 milyona okey dedim. Yok lan, 1 milyona okey dedim. Ne 10 milyonu? Direkt reddetti arkadaşlar. Bunu pazarda 1 milyona deneyeceğim arkadaşlar. Satılırsa güzel olur. Ay oğlum çok kasıyor benim de pazarda ya arkadaşlar. Pazarda çok kasıyor da. Ya oğlum buranın girişi neden böyle yapmışlar arkadaşlar. Buranın girişi beni sinir ediyor. Alçak arabalarla hani böyle bir yerden giriyorsun böyle hızlıca gireceğim diye. Ondan sonra çıkamıyorsun ya. İnşallah yer olan bir yer vardır. Yer var mı lan? Sen nereye geliyorsun be abicim? Kuralın mı yok be? Ya arkadaşlar bir giremedim şuraya ya. Al işte adam satacak şimdi. Ben burada boş kalacağım. Ya oğlum bu adam da boşu boşuna burayı doldurmuş ha var ya. Enayi ya. Arabasını al işte bu sefer de koydu. Ya al aga, bu da koydu. Boş bir yer kalmadı ki. Nereye koyacağım? Aa bak. Al al al. Bu da koydu.
Boş bir yer var mı? Yok, hepsi koymuş. Ah. Acaba biri satışa mı koymak için çabalıyor? Ha. Arkadaşlar, fiyatı 1 milyon yapacağım hemen. Çıkarsa he. Ve de lütfen alın yazalım arkadaşlar. Lütfen alın. Tamam dedik arkadaşlar. Lütfen alın niye çıkmış lan? Biri alırsa alıyorlar mı lan, herkes etrafına toplandı. Lan acaba şu an şunlar alacak mı lan? Hepsi etrafına toplandı da. Kilitleyelim hemen arabayı. Arkadaşlar, kilitlemiyordum az kalsa. Az kalsa ne lan? Az kalsın kilitlemiyordum. Ne yazmış, ne yazmış? Lan oyun bug'a girdi. Ya arkadaşlar, olmuyor. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.